Gönüllü olmak kim istiyor? Kim orada var? Hadi. Kızlar işte ilk sırada. Gelin buraya. Evet. Merhaba tatlı kızlar. Şimdi size bir numara göstereceğim. Evet, fark edebilirsiniz. Bu şapka tamamen boş. Ama şimdi sihirbaz asamı alacağım ve sihir yaptıktan sonra burada tatlı beyaz tavşan olacak. Ve şapkanın içinden çıktı. Vay canına, inanılmaz. Ama hepsi bu kadar değil. Şimdi asayı alıyorum, sihir yapıyorum ve şimdi çikolatalı oldu. Vay canına, bana verebilir misiniz bu şapkanı? Ben de kendime. Hey, ilk önce ben yapacağım, popetimi çikolatalı yapacağım. Ver şu şapkanı, ilk ben aldım. Hayır, kesin şunu artık. Ne yapacağımızı biliyorum. Şimdi çözeceğim sizin sorununuzu. Mücadeleye gidiyorsunuz. Siz de seyirciler yeni videomuzu göreceksiniz. Çikolatalı yemeğe karşı gerçek yemek. İyi izlemeler. Vay canına, herkese merhaba. Britney, hadi bakalım burada ne var? Vay canına, bu bir iPhone. Oley, ne kadar şanslıyız. Harika, yeni, yepyeni on beşinci iPhone, ne kadar güzel. Ama neden tıklayamıyorum? Aa, çalışmıyor mu? Hayır, çikolatalı iPhone aldım. İşte bu. Ne kadar lezzetli. Ham ham ham. Vay canına, ne kadar iştah açıcı. Ben de denemek istiyorum. Jolie, sen niye oturuyorsun? Baksana iPhone'una. Tabii ya. Belki bende de çikolatalı olur. Ha, hadi tadına bakalım. Ay, dişim acıttı. Gülme bana. iPhone'um harika aslında. Vay be, baksana. Uygulamayı açtım ve şimdi telefonumda çikolatalar yüzüyor. Harika. Acaba böyle deneyebilir miyim? İnanılmaz. Gerçekten işe yaradı. Ne kadar lezzetli. Doğruca telefondan çikolatalı şurubu içtim. Vay canına, inanılmaz. Biliyor musun? Başka bir fikrim var. Şimdi Skittles'larla bir uygulama var. Hadi deneyelim. İnanılmaz bir şey. Bu ne? Telefonumdan gerçekten Skittles dökülüyor. Gözlerime inanamıyorum. Jolie, ben de deneyebilir miyim? Hmm, pekala, tamam, dene. Çok teşekkür ederim. Hey, bana sadece bir tane şeker düştü. Ne? Hepsi bu mu? Cidden mi? Ben daha fazlasını istiyorum. Of ya. Gülme Jolie. Tamam, neyse, bir tane bonibon da fena değil. Ah, ne kadar üzücü oldu. Tamam, biraz daha Skittles var burada. Hepsini alacağım ve arkadaşımla paylaşacağım. Al bakalım Britney. Teşekkürler Jolie. Çok cömertsin.
Hadi birbirimizin kapaklarını açalım. Vay canına. Bu lollipop çok iyi. Böyle kocaman. Aynen öyle. Tadına bakacağım. Vay canına, ne kadar havalı. Aynen öyle, benimki de. Dur bir dakika, bir fikrim var. Hadi kim daha hızlı yiyecek bakalım. Tamamdır. Üç, iki, bir, başla. Ah evet, benim lollipopum çok lezzetli. Dur bir dakika. Bu karamel değil tabii ya. Bende çikolatalı lollipop var. Çok eğlenceli, çok sevdim. İnanılmaz. Daha hızlı olacağım. Julie çok iyi. İşleri nasıl gidiyor? Vay canına, çikolatalı lollipopu var mı? Kesinlikle daha hızlı başa çıkacak. Benim lollipopumu ısıramam. Of ya, yoruldum. Ve dilim ağrıyor, kızardı bile. Oh, bir şeyler düşünmem gerekiyor. Tabii ya, bir fikrim var. Lollipopumu parçalayabilirim. İşte bu havalı olacak. Bunu alacağım ve paramparça edeceğim. Vay canına, gerçekten ilginç bir işmiş. Hazır. Çok eğlenceliydi. Şimdi ise bunu hızlıca yiyebilirim. Ne? Hepsini yedin mi? Hızlanmam gerekiyor. Ve işte son dilim. Leziz. Tamamdır Britney. Zaman doldu. Ben her şeyi yedim ve ben kazandım. Of ya. Önce ben alabilir miyim? Teşekkürler. Vay canına. Burada ne kadar güzel yüzük var. Vay canına. Baksana şuna. Aa, çok yakışıyor değil mi Jolie? Vay canına. Aslında tatlıymış. Tadına bakalım. Vay be. Benim yüzüğüm çikolatalıymış ve çok lezzetli. Britney çok iştah açıcı yiyor ya. Ben de istiyorum. Ah, tabii ya. Bakalım bende ne var? Vay canına, bende de yüzük var ama elmas gerçekten güzel parlıyor. Harika ama gerçek yüzüğe neden ihtiyacım var? Çikolatalı çok daha lezzetli ve iştah açıcı. Britney dinlesene. Belki değiş tokuş yapabiliriz. Hayır istemiyorum. Of ya, ama bir fikrim var. Şimdi arkadaşlarımı arayacağım. Merhaba, bir iş var burada. Evet, gelsenize, bekliyorum. Ah merhaba, hemen geldiniz. Merhaba Britney, tanış ol. Bunlar benim arkadaşlarım. Kuyumcu ve şeker satıcısı. Benim fikrim çok basit. Yüzüğü kuyumcuya satıyorum Mike'a. Bir dakika, incelemem gerekiyor önce. İnanılmaz. Bu gerçekten bir elmas ve kırmızı ve gerçek. Julie, kesinlikle bu yüzüğü alıyorum. Al parayı tut, anlaştığımız gibi. Vay canına, ne kadar para var. Bu kadar yeterli olmalı. Al bakalım. Sadece bir saniye. İşte burada. Çok teşekkürler. Vay be, gözlerime inanamıyorum. Çok güzeller. Baksanıza, bir sürü çikolatalı yüzük var ve hepsi çok iştah açıcı. Evet, doyacağım gerçekten. Vay canına, bende ise sadece Bir tane yüzük var. Ben de değiş tokuş yapmamızı teklif etmiştim. Hadi taş kağıt makasla kim açacağını öğrenelim. Aa, ben de makas, demek birlikte açıyoruz. Aa, bu ne, çikolata mı? Sende de mi? Evet, hadi tadına bakalım. Çikolataya bayılırım. Aa, bu ne böyle? Bu hiç de çikolata değilmiş. Çok sert. Julie, bakalım sende ne var? Vay canına, baksana. Sadece çikolata değil. Aynı anda bir far paleti ve onları yiyebilirim. Hmm, ne kadar lezzetli. Of ya, çok iştah açıcı görünüyor. Ağzım sulandı. Kapağı yedim. Şimdi ise farların kendisini yiyelim. Ne kadar rengarenk minik çikolatalar var burada. Ve harika görünüyor. Tadı da mükemmel. İnanılmaz. Aa, baksanıza dişlerim rengarenk oldu. Aynen öyle. Mükemmel gülümsemem var. Ve şimdi ise fırçaları denemek istiyorum. Vay canına, nefis. Ve paletin ikinci kısmı. Hey, ne istiyorsun Britney? Tadına mı bakmak istiyorsun? Hayır, ben paylaşmayacağım. Çok lezzetli. Of ya. Ama bende gerçek palet var. Bu da demek de kendime güzel parlak bir makyaj yapabilirim. Tamamdır. Birkaç dokunuş. Ve şimdi gerçekten mükemmel görünüyorum. İnanılmaz derecede güzelim. Nasıl oldu Jolie? Vay canına, makyajın çok güzel. Ben de istiyorum. Britney, bana da yapar mısın lütfen? Tamamdır, sorun değil. Aslında hiç de zor bir şey değil. Şimdi bu aç gözlünün dersini vereceğim. İntikamımı alacağım. Güzel bir makyaj yapacağız. İşte bu kadar hazır. Al bakalım. Ne? Britney, korkunç bir makyaj yaptın. İğrenç. Bu hiç de komik değil. Gülmekten düştün mü? Hak ettiğim bu zaten. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beğenmek tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutma. Bu arada yorumlarda yazın en çok neden güldün? Yakında görüşürüz. Güle güle.